Evet, yeni YouTube videomdan merhabalar. Bu videomda minimal bir menüyle oruç şeyi hazırlığımı göstereceğim size. Bakınız burada. Hemen açalım. Ne var bunun içinde? Haşlanmış yumurta, peynir, salata ve domates. Tabii bu çok besin ögesi içeriyor. Hem doyurucu hem de gün boyu tok tutacak bir şey. Birazcık tuz, biraz da toz karabiber, biraz yağ isteyene. Bu minimal şu an oruç için çok minimal bir şey. Ekstra olarak tabii bunun yanına çay, tatlı isteyen tatlı yapabilir. Bu şekilde bu videomu böyle başlatıyorum. Devamını da getireceğim. Devamında görüşürüz. Evet, videomun devamını çekiyorum. Böyle bir kek yaptım. Bugün bir şehir ziyaretim olacak. O yüzden bakalım. Bir tane daha yapmıştım. Onun hiç pişmedi. Şimdi ikinci yapıyorum. 180 derece 40 dakika. İnşallah güzel pişer. Ve buraları toplayacağım. Ondan sonra bir ortalığı süpürüp yola çıkıyorum. Belki yol videoları da çekerim. Videomun devamı olarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi hava burada kapalı. Perdenin arkasından bile olsa. Burada bulaşıkları falan ayarlayacağım. Yolda bir şeyler çekemedim. Böyle bu kısa bir video olacak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.